Merhaba Efe. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Önünde gördüğün kartlardaki bulunan resimlerin ne olduğunu bulup heceleri doğru şekilde sıralamanı istiyorum. Hazır mısın?
Evet.
Evet, başlayabilirsin.
Meyve.
Aferin Efe, sıradakine geçebilirsin.
Uçak.
Evet, aferin Efe.
Ekmek.
Aferin Efe. Sıradakine geçebilirsin.
İnek.
Aferin Efe. Sıradakine geçebilirsin.
Yumurta.
Aferin Efe. Ödevime katıldığın için teşekkür ederim.